Ne var?
Atar yapmadan konuşamıyor musun sen?
Yolumu kestin, farkında mısın?
Evet. Çünkü şey diyecektim. Bak abine olanları duydum ve gerçekten üzüldüm. Yani birilerinin ona saldırması falan biraz aşırıya kaçmış durum.
Senin araba paranı ödemek için Ömerler başlarını belaya soktu. Abim de onları kurtarmak isterken az kalsın canından olacaktı. Olan bu Doruk, bence de üzülmesin.
Anladım. O zaman iyi hissettirecekse özür dilerim.
O zaman iyi hissettirecekse özrünü kabul ediyorum.
Senin de uzmanlık alanın laf sokmak ha? Anladım.
Kütüphaneye uğramam lazım.
Doruk. Beklesene. Ya benim bugün dişçi randevum vardı. Unutmuşum. Ona gideceğim şimdi Filiz Hoca'dan izin alıp.
E kızım hafta sonunu alsaydın niye almadın? Ders var şimdi.
Ya şeyden doluymuş hafta sonu. Ondan yani.
İyi tamam. Döneceğim mi?
Yok, yetişemem bugün.
Kıyamam ya. Bak yine maviş gözleri hüzünlü.
O günden sonra konuştunuz mu hiç?
Yok be oğlum, ne konuşması. Bak şöyle düşün. Aynı futbol takımında olsak pas vermeyecek o derece.
O derece.
Ama bak sana yemin ediyorum hayatımızın gecesini yaşadık harikayla. İnanılmazdı. Nasıl dertleştik, nasıl eğlendik var ya. Oğlum bana bir bakışı, bana bir gülmesi. Gaza çılgınca bir basışı var.
Yine o geceyi mi anlatıyor?
Evet.
Asiye saçım böyle olmuş mu? Olmuş olmuş.
Okula ek çekmişsin. Ne yapacaksın dişçiden sonra? Takılalım istersen, sinemaya falan gideriz ha.
Yok ya, ben eve geçerim. Siz abimle gidin isterseniz.
İyi tamam, geçmezsen ararsın.
Bu gerzek Melisa'yı falan mı asılıyor nedir arkadaş? Ama hiç şansı yok değil mi kuzen? Çünkü neden? Benim burada aslanlar gibi kuzenim var. Sen şimdi ne zaman bu kıza açılıyorsun? Yoksa böyle 90'lar tarzı bir romansa direkt senden hoşlanıyorum falan mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
O da benden hoşlanıyor mu bilmiyorum ki. Emin değilim oğlum.
Nasıl emin değilsin oğlum? Net hoşlanıyor. Bak Kadir abi bıçaklandı, koşa koşa hastaneye gelmedi mi?
Geldi.
Kız daha ne yapsın? Alnına böyle ben Ömer'e aşığım, ben Ömer'i çok seviyorum falan mı desin oğlum, ne desin?
Ya gaz vermesene çocuğa. Bence de Ömer iyice bir emin olsun. Belki kız başkasını seviyor. Olabilir yani.
Kimi seviyor? Berk Salan'ı. Hiç şansı yok. Her şey ortada kızım. Melisa'mız Ömer'imize yanık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramak.